Herkese merhabalar arkadaş.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün Prensi veterinere götürüyoruz.
Evet arkadaşlar.
Kan orada içeride miyavlıyor. Bakın. Hava çok güneşliymiş. Biz soğuk zannettik.
Evet.
O yüzden
O yüzden şapka falan takmıştık ama.
burası esmiyormuş. Bahçe esiyordu.
Evet.
Neyse şimdi gidiyoruz.
Prens şu anda hiç memnun değil nereye gitti.
Evet. Son götürüşümüz e, dört gündür gidiyor.
Bugün gidiyoruz. Evet.
Şimdi biz biraz ilerleyelim arkadaşlar. Sonra videoya devam edelim.
Girelim.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda yolun yarısına geldik.
Çok sıcak olmaya başladı. Gel şöyle çıkalım.
O yüzden kaçtık.
Evet.
Gölge.
Yok, devam edelim de. Bayağı araba sesleri geliyor. Geçiyor zaten bir sürü. Gemi saati mi bilmiyorum artık. Ama esmeye biraz ferahlamaya başladı. Videoyu durduralım, sonra devam edelim.
Aynen gerçekten.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, veterinere geldik sayılır.
Arkadaşlar. Evet.
Biraz yorulduk. Yani yandık.
Yandık.
Hava acayip sıcak. Bir de bu maskeler fena yakıyor.
Ama maskeleri kesinlikle lazım.
Kesinlikle takma.
Yansak bile.
Yani maske zorunlu.
Aynen.
Sosyal mesafede zorunlu ama kardeş olduğun için bize geçerli değil.
Ama şu kediye bak ne kadar tatlı.
Onu kedi var arkadaşlar. Çok tatlı. Gösteremem ki onu. Elimde kamera. Bakın şu arkada. Şurada.
Direğin oradaydı.
Uzaktan gözük gösterebilirim.
Kamera. Çünkü gider açıyor.
E, telefon oldu. Hı hı. Burası çok güzel esiyor.
Oh. Ay evet.
Şimdi geldik zaten.
Burası acayip güzel.
Video gel video iki dakika olmuş da geldik.
Şu anda.
Arkadaşlar içeri girelim. Ben de videoyu durdurayım artık. İçeride devam ederiz. Arkadaşlar bakın köri. Öyle. Çok tatlı değil mi?
İsmi Köri'ymiş arkadaş.
Gözleri yok bunun arkadaşlar.
Ama çok tatlı, çok oyuncu bir kedi bu.
Yapma yapma. Bakın. Evet arkadaşlar, sıra varmış, bekliyoruz. Arkadaşlar bakın, veterinere geldik, sıra olduğu için bekliyoruz şu anda.
Evet arkadaşlar. Köri var burada arkadaş.
Köriyi gösterdim. Gözleri olmayanı tatlış.
Hayır, e, Prens'in yanına gitmeye çalış.
Nerede o? Yok. Evet.
Arada.
Bakın şu arada gözükmüyor galiba. Evet arkadaşlar, bekliyoruz şu anda.
Köri. Ay bilmiyorum.
Hmm. Arkadaşlar dışarı çıkmaya çalışıyordu. Şimdi dışarıya çıkmıyor. İçeride yaşıyordu. Şimdi dışarı çıkmıyor yarama. Evet diyoruz. Evet arkadaşlar şimdi Ali Bey ilaçlarını hazırlıyor.
Arkadaş. Doktorumuz geldi.
Ama yattı içeriye.
Çıkmıyor bak.
Hmm.
Gelirken de çıkmak iste çıkmak istiyordu. Şimdi de çıkmak istemiyor.
Evet.
Esas adam rolünü unuttu mu yoksa? <laughs>
<laughs> Hadi ama.
Alayım mı ben onu istersen?
Alsana Yağmur içine.
Gel bakalım. İlaçlarını içmen lazım sağlıklı olman için.
Hı hı.
Gel. İçerisi dağıldı bayağı bir.
Onu düzeltiriz şimdi. Çıkarttık.
Arkadaşlar. Evet abi.
Yatak. İçini hep dağıttı. Neyse bunu düzeltiriz. Şimdi seviliyor. İşte hareket etmeye başladı.
Bayağı da iyi. Evet, yemeğe bile başladı.
Mama.
Bu çirkin.
Şimdi bu kutusunun içini temizleyeyim. Düzelt.
Evet.
Evet. İlk önce hap.
Gelsin bakalım. Tamam gel.
Yapma. Evet.
İştah iyi mi?
Evet, her şeyi yiyor şimdi.
Evet, kuru mama yemeye de başladı.
Hı hı.
Yuttu mu?
Bunu yuttu. Evet, su içiyor şimdi.
Şimdi de su.
Su.
İnat yapıyor ama yuttu. <laughs> Evet.
Kapı yuttu. Yavrum.
Bugün yine olacak mı?
Şimdi iğne olun.
Evet, antibiyotik şimdi.
Evet arkadaşlar.
Ne yaptı bu?
Artık alıştı, o kadar kızmıyor içerken falan. Evet, şimdi de düzeltebildiğim kadar düzelttim.
Kadar. Lafını içince bayıldı sanki.
<laughs> Evet, hap.
Uyuyor.
Hapa bayılıyor zaten.
Bayılıyor.
Hapa bayılıyor. <laughs> Hapa sana İsmail.
Uyudu mu? Uyudu. Abla uyudu.
Hı hı. Evet, şimdi iğnesi hazırlanıyor. Orada göstereyim arkadaşlar.
<laughs>
Abla yapıyor şu anda.
Şimdi kolonyayla temizleyeceğiz ensesini.
Bayılmış zaten. Evet, kalk bakalım. Kalk bakalım. Bana bak.
Hamamda koca karılar nasıl bayılır? Bu da öyle mi bayılıyor? <laughs> Oy yavrum, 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 yavrum. Bayıl bakayım evlatlık.
Bekle bir.
Evet, antibiyotiği şöyle göstereyim.
İçinden alıyoruz.
Evet.
Kim aslan?
Ayşe ben hallederim.
Taşı mı, kedi mi? Hallet. Gel.
Evet. Şimdi kolonyalı dedik orayı.
Şimdi iğne.
Şimdi de iğne.
Bitti.
Evet, bitti. Bitti.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Videomuz şarjı bitti telefonu.
Çok heyecanlıydı değil mi?
Evet.
<laughs>